Neden biz veya silinen Almanlar kabul etti diye biz de kabul etmek zorunda mıyız videolarında da anlattığım gibi Neo-Sevr mantığıyla Türkiye düşmanlarının milliyetçileri gazlamak ve hedeflerini gerçekleştirmek için bol bol soykırımlara ihtiyaçları var. Çünkü kitleler ancak böyle gazlanabilir, hedefledikleri harita değişimleri ve buna bağlı demografi değişimi de ancak böyle açıklanabilirdi. Bunların çoğu malumunuz işte bilinen Ermeni soykırımı konusu, P K K'nın tarih revizyonizmi vesaire. Ancak bugün bunlar arasında daha yeni yeni palazlanan ve ileride ciddi problemler oluşturacak olan Pontus Rum soykırımı iddiasını ele alacağız. Şimdi bir Trabzonlu olarak dikkatinizi çekmek istediğim bir olay var. Öncelikle Karadeniz Laz'dır diye bir algı var. Karadeniz ağzına da Lazca deniyor. Bunlar büyük yanlış. Laz vatandaşlarımızın sayısı çok az, hatta tehlikeli derecede az. Dilleri de ölmek üzere. Ancak bu başka bir zamanın konusu. Son dönemlerde Yunanistan'ın takip ettiği Pontus soykırımı planı gereği ki çoğu Ermenilerden öğrenilen taktiklerle buraya bir ağırlık verildi. Bir sürü Yunan misyoner ve ırkçı Karadeniz'e geliyor. Buraları Pontus ilan ediyor, işte seminerler yapıyorlar, S T K'lar kuruyorlar vesaire. Hemşin bölgesinde de aynısını Ermeniler yapıyor. Videolarına rastlamışsınızdır azıcık internette gezdiyseniz. Laz veya Ermeni olmadığını net bildiğimiz adamlar bile belli bir para alarak böyleymişiz diyor. Gençler zaten dünden hazır. Bizim gençliğin durumu malum. Bunu yapan da yayan da devrimci Karadeniz gençleri falan. Radikal sol örgütler. Şu an pek takipçileri yok. Ancak özellikle sol tandansı gençlere ulaşmaları mümkün. Benzerini Ermeniler radikal solcu Asala ile yapmışlardı. P K K gerçeği zaten malumunuz. P K K'nın Karadeniz'de yoğunlaşmaya başlaması da tesadüf değil. Yunanistan zaten Pontus soykırımı günü falan yapıyor. Dünyaya bunu tanıtmaya çalışıyor. Sevr planını uygulamaya çalışan Ermeni, Yunan ve P K K cephesinde uğraşırken bir de başımıza yeni bir sorun doğuruyorlar. on yirmi sene sonra gençler bize bu konu hakkında sövecek. Pontus soykırımı saçmalığı yüzünden. Bizim eskileri Ermeni soykırımı iddiasını çürütmedikleri için kızdığımız gibi. Aslında bu fikrin Yunanistan'dan çıkışını da sol sürdürdü. Dedik ya, radikal sol böyle planları uygulamak için uygun. Adamların kendisi sapına kadar ırkçı ama bizim solcuları sazan gibi kullanıyorlar. Mesela diyorsunuz ya, neden solu eleştiriyorsun o kadar da bir sağı da biraz eleştirsene. E bundan dolayı işte. Sağın tehlikesi malum. Eline silah verirsin, dersin ki git şu gazeteciyi öldür, bu vatan haini ve işte git şu göstericileri ateş aç, bunlar hain. Ülkücü mafya gibi oluşumlar da oluşuyor. Tabii ki bu şekilde bunlarla mücadele edilmeli ama kontrol uygulandığı sürece büyük problemlere yol açamazlar ideolojilerinden dolayı. Fakat radikal sol ve şeriatçılar direkt rejimi hedef alıp bir devrim arzusu güdüyor. İşte tehlike burada. Bu tarz komünistleri rahatlıkla tüm fikirleri aşılarsın. Komünizm ayağına da her haini yaptırırsın. Asala gibi, P K K gibi veya şimdi de Pontusçular gibi. Yunan solundan radikal solcu Melina Mercouri oyuncuydu. Sonra Kültür Bakanı dahi oldu, hem de iki kere. Melina harita çalışmaları yapıp seksen iki yılında bu gördüğünüz haritayı dağıtıyor. Adı da Ana Vatanları Kurtarma Komitesi. Vay be, Yunan'ın solcusuna bak, maşallah Megali İdea savunuyor.
<laughs> Ya öyle bir şey yok, yalan bunların hepsi hü diyecek olan solcu arkadaşlar için bizzat Türk solundan olan radikal solcu Doğan Özgüden'in yazısına bakalım bir. Özgüden Belçika'da yaşıyor, Türkiye'den kaçtı bu arada. Sovyet delegeleriyle konuşarak Türkiye'deki cuntaya karşı da tavır koymalarını istemiştik. on beş dakika kadar bir sunuş yaptıktan sonra kendilerine demokratik direniş belgelerini vererek Sovyetlerin ezilen Türkiye halklarıyla dayanışmalarını beklediğimizi söylemiştik. Merkez Komitesi üyesi bizi dinledikten sonra şöyle demişti. Yoldaşlar, anlattıklarınız gerçekten üzücü. Yüreğimiz sizlerle beraber. Ancak Sovyetler olarak Türkiye konusunda herhangi bir şey yapmamız söz konusu olamaz. Biz Sovyetler olarak son yıllarda sadece iki ülkenin iç mücadelesine tavır koyduk. Taraf olduk. Biri Güney Afrika, öteki Yunanistan. Ama Sovyetlerin Türkiye ile iyi komşuluk ilişkileri iktidarda kim olursa olsun bizim bu iktidarı rahatsız edecek bir tavır koymamıza izin vermez. Zaten Cumhurbaşkanımız Yoldaş Podgorny yakında Türkiye'ye resmi bir ziyarette bulunacak. Yani kısaca siktirin amına koyayım demiş Sovyetler. Allak bullak olmuştuk. Ya hapisteki binlerce solcu, ya işkenceden geçenler, ya idam sehpasının gölgesindeki Deniz Gezmiş diye isyan edince tepkinizi gayet iyi anlıyoruz ama ülkemizin dış politikası bunu gerektiriyor, yapabilecek bir şey yok deyip kesip atmıştı. Sonra bir kağıda Merkez Komitesi'ndeki adresine yazarak yine de siz yayınladığınız bildirileri, raporları bu adrese düzenli olarak yollayın. Gelişmelerden haberimiz olsun. <laughs> Adamlar siktiri çekmiş bir de diyorlar ki ajanlık yapmaya devam edin. Ya bir insan bu kadar aşağılanabilir mi acaba? Odadan herhalde çok berbat bir yüz ifadesiyle çıkmış olmalıyız ki Maria hemen müdahale etmişti. Sakın üzülmeyin. Sakın üzülmeyin dostlar. Diplomasi alanı bir kurtlar sofrasıdır. Siz görevinizi yapıyorsunuz. Biz neler yaşamadık ki? Sizler de alışacaksınız. Ardından üzüntümüzü gidermek üzere bize müjde vermişti. Sovyetleri unutun. Şimdi sizi Melina Mercouri ile tanıştırıyorum. Bir başka odada Yunan gazetecileriyle ünlü Melina Mercouri. Melina'ya kızgınız çünkü Albaylar Cuntası'na karşı tavır koyarak Yunanistan'ı terk ettiği halde bir süre önce sırf tatil geçirmek üzere generaller yönetimindeki Türkiye'ye gitmiş. Bu ziyarette Cunta'nın emrindeki medya tarafından adam akıllı istismar edilmişti. Biz içeri girer girmez Melina spektaküler bir tavırla gelip boynuma sarılmıştı. Biliyorum bana kızgınsınız, Türkiye'ye gitmemeliydim. Hatamı biliyorum ama kendimi affettireceğim. Gelecek sefer bana bir misyon verin. Yine turist olarak Türkiye'ye gider, o misyonu yerine getiririm. I'm with you. Yani kısaca ajanlık yaparım yoldaşlar demiş. Melina içkiliydi, duygusaldı. Bu bana başka birisini hatırlatıyor ama neyse. Ama sözünde duracağından emindik. Üzerinden çok geçmemişti ki bir gün Melina'dan haber geldi. Yakında Türkiye'ye gidiyormuş. Ayrılırken Melina'ya Türkiye'den getirmesini istediğimiz şeylerin bir listesini verdik. Çok özel bazı belgelerin yanı sıra Ankara, İstanbul ve İzmir kentlerinin en son telefon rehberlerini de getirmesini istedik. Bunlar Türkiye ile iletişim için son derece önemli kaynaklardı. Telefon konuşmalarının sağlıklı olması için Melina bir de kod tespit etmişti. Sizi aradığımda görüşmemiz için sakıncalı bir durum varsa Never on Sunday deyin. Ben sizi bir süre sonra tekrar ararım. Never on Sunday yani pazarlar asla Melina'nın çevirdiği ünlü filmin adıydı. Söz sinemadan açılınca Türkiye sinemasındaki ilerici, antifaşist sinemacı dostlarımız hakkında da bilgi istemişlerdi. Tabii ki de en başta Yılmaz Güney, Tabi amına koyayım, bir yerde de karşıma çıkma sen. İsrail Başkonsolosu Elrom'u öldürmesinden sonra T H K P C militanlarını sakladığı gerekçesiyle iki yıl hapis ve sürgüne mahkum edilmişti. Kendisi hapiste olsa bile Yılmaz Güney'in adı ve ünlü yapıtı Umut filmi yurt dışında direniş hareketimizin en önemli desteklerindendi. Yılmaz'ın özgürlüğe kavuşturulması için on üç ülkeden çağrı yapan yüz yetmiş sanatçı arasında Melina Mercouri ve Jules Dassin de yer alacaktı. Melina söz verdiği gibi Türkiye seyahatinden istediğimiz birçok belgeyle birlikte İstanbul'un telefon rehberini getirdi. Yani Yunan Kültür Bakanı bizim solcular için Türkiye'de ajanlık yapmış. Bravo, bunu da anlatıyor gurur duyarak. Neyse. Melina Yunan Kültür Bakanı iken de Türkiye'de ağır baskı altında olan demokrat aydın ve sanatçılarla dayanışmasını hep sürdürecek. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Evren Cuntası tarafından Türk vatandaşlığından çıkartılan Yılmaz Güney'e sürgündeki sinema çalışmalarında ve cuntaya karşı mücadelesinde hep destek olacaktı. Hı hı, biliyoruz o çalışmaları, Paris Kürt Enstitüsü falan filan. Neyse, bu konuyu size anlattım. Olayın tarihi olarak geçmişini de anlayın diye. Radikal sol nasıl iç içe çalıştığı için. Çünkü birazdan anlatacağım yine komplo teorisi diyenler olacaktır. O bakımdan biraz tarihçesini anlatıp işin hiç de öyle komplo olmadığını anlatmak gerekiyor. Yunanistan tarafından soykırım için bir logo da hazırlandı ve ilk defa iki bin on dokuz yılında bu kadar sesli şekilde propagandasına başlandı. Yunanistan bunu resmi olarak anmaya, devlet törenleri düzenlemeye başladı. Tabii ki de on dokuz Mayıs tarihini seçmeleri tesadüf değildi. Yunanistan Başkanlığı açıklama yaptı. Sözde soykırım andı ve Washington'daki Yunanistan elçiliği bunu R T'leyip soykırım tanınmalı dedi. Yunanistan'ın resmi açıklaması da bu şekilde. Bugün insanlık dışı bir şekilde yok edilen yüz binlerce Pontuslu'nun anısını onurlandırıyoruz. Soykırımın uluslararası olarak tanınması ve kesin olarak kınanması hepimizin görevidir ve derin siyasi ve insani öneme sahip bir eylemdir. Ermeni olaylarını soykırım olarak tanıyan Biden'a baskı yapmaya başladı Yunan örgütleri ve S T K'ları. Başarıya ulaşan Ermeniler bu sefer de Yunanlarla birlikte propaganda yapmaya başladı. Yunan futbol kulüpleri de bu kervana katılıp bir anda işi ana akıma sürmeye başladı. Düşünsene lan. Biz, bizim futbol takımları böyle bir şey yapar mı? Hiç girmez. Abi bizim ya bu devlet işlerimizi karıştırmayın. Futbol abi bu ya. Futbol. Futbol karıştırmayın. Sanatı karıştırmayın. Şunu karıştırmayın. Bunu karıştırmayın. Heriflerin futbol takımı bile amına koyayım durmuyor. Hatta stadyumlara soykırım afişleri asıldı böyle. Pontus haritasıyla. Özellikle Trabzonspor'la oynanan maçlarda provokasyon yaptı Yunan taraftarları. Afişler hazırlandı. Haritalar S T K'lar üzeri dünyanın birçok kültür bakanlığına sunuldu. Amerika'ya dahil. Belgeseller hazırlanmaya başladı soykırım hakkında. Yunan fonlamalarıyla devrimci örgütler üzeri propaganda yazıları da başladı. Kitabın yazarı Türk. Kendini öyle görmese de. Size bahsettiğim Wikipedia ekibi de işte Wikipedia'da bu işleri resmileştiriyor. Bunları da kaynak alarak. Yani önce parayı basıp yazdırıyorlar. Sonra yazdırdıkları kitaplar üzerinden kaynak alıp Wikipedia'da istedikleri zırvalıkları yazıyorlar. Ve kısa sürede de mayalanmaya başlıyor insanımızda bu saçmalık. Ancak on dokuz Mayıs neden önemli? Bizim bayramımız olduğu için bunu da açıkça söylüyorlar. Yine bizim insanlarımız. Sözde soykırım iddiaları bile bizi yok etmek amaçlı. Hastalıklı oğlum bunlar. Kafayı yemişler. Wikipedia'nın Kurtuluş Savaşı'nın İngilizce sayfasında Kurtuluş Savaşı Ermeni soykırımının devamı olarak anlatılıyor. Buna Pontus soykırım yalanı da ekleniyor. Dedik ya, bu soykırım iddiaları bir silah olarak kullanılıyor.
Birileri Cumhuriyet'in temelini dinamit döşüyor. Abi hani konu tehcirlerdi, Enver Paşa'ydı falan filan. Ne ara Mustafa Kemal'e geldik? Düşünsene abi, koskoca Kurtuluş Savaşı yani orada hiçbir şey yokmuş gibi. Herif sayfanın böyle altına falan da değil, direkt yukarıdaki böyle summary kısmı var ya, böyle her şeyin bir arada toplandığı özet kısmı. Direkt oraya yazmış ya. Adam utanmasa diyecek ki Kurtuluş Savaşı Ermeni soykırımı zaten demiş de neyse. İttihat ve Terakki'yi hedef göstererek başlayan kampanya şimdilerde Mustafa Kemal'i de Abdülhamit dönemini de içine alarak genişletiliyor. Dedik ya, konu asla tehcirler değildi. Komplo teorisiydik değil mi bunlar? Hep biz komplolar yapıyorduk. Halbuki kabul edip barışacaktık. Ulan amına koyayım herifler gidecekler gidecekler. bin dört yüzlere kadar gidecekler adamlar. Bunların utanması arlanması yok. Konu zaten o tehcirler falan değildi asla. Bir yerden fitil yakmak gerekiyordu, oradan yak. Gidecekler abi, gidecekler. Alparslan'a kadar gider bunlar. Emin olun giderler. Ama bir bakalım yirmi dört Nisan ve on dokuz Mayıs neden seçilmiş değil mi? yirmi üç Nisan'da Michigan valisi Gretchen Whitmer Türklerin çocuk bayramını kutlayınca ağır linç ediliyor. Ermeni troller kadının özel numarasına varana dek leakliyorlar. Tehdit mesajları ve baskıyı arttırıyorlar. yirmi dört Nisan'da soykırım anma var. Nasıl bu bayramı kutlarsın diyorlar. Artık bayramda kutlayamayacağız. Ha? Ermeni siyasi figürleri de baskıyı arttırır. Niye? Diasporaları var. Amına koyayım çünkü diasporaları var. Gretchen geri adım atana denk devam ederler. Artık Türklerin bayramı bile anılmayacaktır. Çünkü dedik ya, konu tehcirler değildi asla. Bir başka olay da işte Hamburg'da. Atatürk'ün adını bir parka veya meydana verilmesi konu olunca Pontus soykırımı faaliyetlerini yürüten Tamer Çilingir, hani bahsetmiştik ya, Devrimci Karadeniz gençleri falan, Yunan dostlarıyla birlikte belediyeye on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal soykırım uyguladı, nasıl anma yaparsınız diye baskı yapar. Konu kapanır, Mustafa Kemal'in adı verilmez. Bu tarih revizyonizmi içinde Ermeni gruplar Wikipedia workshopları yapıp tüm başlıkları üşüşüyor. Biz bu konularda çalışma yapıyoruz ama çoğu arkadaş da anında banlanıyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin bin dokuz yüz kırklı yıllardan bir baskısını kaynak vermiştik. Herifler demişlerdi ki bu yeterince bu yeterince tarafsız bir kaynak değil, bunu kabul edemeyiz. Ama P K K'nın medya ajansı Fırat News Agency kaynak veriyor, bunu kabul ediyorlar. Ne demiştik? Nur topu gibi yeni bir soykırımınız oldu efendim.